Selamlar, ben DysFeys. Bugünkü videomda Vyse'la oynayacağız. Vyse'ı deneyeceğim. Oldu mu? Oldu oldu aynen. Vyse'la oynayacağız. Arkadaşlar ayrıca Discord serverımız da açıldı. Ee, sizlere söylemiştim Discord serverı açarsam sizlere üyelik dağıtırım diye ilk başlarda. Ve ilk yüz kişiye kadar herkese V I P üyelik veriyoruz. Katılmayı unutmayın. yüz kişide de özel bir şey yapmayı düşünüyorum. Henüz kesin değil. Yani çekiliş olarak isimlendirdim. Fakat başka bir şey de olabilir. Şansınızı deneyin derim. Link açıklamada. Yani Discord'da sohbetimiz açılsın. Veya Discord'da e, mesela video bekleme kanalımız var. Video e, sesli kanalımız var. O kanallarda sizlerle birlikte videolar çekeceğiz. Yani düşününce aslında çok güzel bir fikir. Ve yani hoş. Şimdi hemen geçelim. Yes. E biz arkadaşlar sevdiğim haritalardan. Ee, Aleykümselam abi.
Selamünaleyküm.
Direkt Vyse Instalock garantiye alalım çünkü diğer türlü sıkıntıya girmeyelim. Videomuzun konusu zaten Vyse'la oynamak.
Teşekkür ederim birinci oyuncu.
Sevmiyor bu haritayı. Niye? As bu harita niye, ne yaptı ya? Gerçekten ne yaptı? Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Ee, Discord serverımıza katılmanızın bir nedeni de benle eğer Valorant, Minecraft ve benzeri oynamak istiyorsanız, yani ve o tarz oyunlarda oynamak istiyorsanız beraber video çekme programımız var. Sizlerle birlikte video çekeceğiz ve yani umuyorum ki çok eğlenceli olur. Ben e, katılmak isteyenleri Discord'umuza bekliyorum. E, video metine yazarsanız sevinirim. Ben videoda oynamak istiyorum. Katılabilir miyim gibisinden. Hemen oyunumuzu oynayalım diyeceğim. Ya bunu nerede, nereden aldınız ya? Güzel. Ben çok seviyorum bunu.
otuz kanka sağda.
Ee, B'de de var. B kuruyor.
Abo Jet.
Spike yerleştirildi.
B kurdu.
Jet bir kere E'ye bassana kanka.
Geber.
Bir düşman kaldı.
Niye hepiniz oraya doluştunuz ki?
Abi çözsün biriniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Bu arada Anomaly Ghost çok iyiymiş. Ben az önce gö- yani elimdeydi. Ee, zaten size de gösteririm büyük ihtimal. Montajda çoğu yeri kesiyorum fakat yani gösteririm.
Puh.
Tamam. Tamam. Güzeldi.
Işınlayıcı yok edildi.
Arkadaşlar ee, şunu da söylemek isterim. Son attığım video gerçekten hiç izlenmedi.
Bir düşman kaldı.
Ee, umarım bu video emeğimin karşısını alır.
Özür dilemek isterdim ama maalesef.
Ee, karşılığını alır. Ee, konuşamıyorum ben ya.
Beni öldürmeye metalden silahlarla mı gelmişler?
Ya daha alışamadım kameraya. Yani şey ne derler, hiç izlenmedi.
Çok komik.
Şimdi buraya da koyarım. Ee, ne derler, çok az e, şeylerde kaldı. Mesela önceki videolarıma bakarsan e, bir günde on bin gö- gösterim. Yani harika bir şey bence ve yani bundan iyi olmadı hala anlamadım.
Pozisyon alın.
Vyse dikkat et. Mid'de vardı sanırım ya Heaven'da.
Yatayım mı?
Bekle bakayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne gelir? Kaybedersen de canın sağ olsun, ne olacak?
Spike yerleştirildi.
Sakin. Körünü kullan istersen. Tamam. Evet, eline sağlık.
Orada. Abi istersen ekleyeyim seni ya. İyi bir insana benziyorsun.
Olur ya, sıkıntı yok benim için. Chamber bir droplayabilecek misin kanka ya?
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Yakın var bir tane. kırk sayfa kırkta jet. Helal. O da Heaven'daydı herhalde en son.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid'den gelecek kankası.
Yakında acaba e, bin beş yüz abone olur muyuz? Çünkü gerçekten abone konusunda her gün iki kişi üç kişi de abone oluyor ve yani bot değil. Cidden siz yani.
Oy.
Ben desteğinizi çok seviyorum o konuda.
Ah lan.
Öyle. Öylesine söyleyeyim dedim işte.
Ent. Eline sağlık.
Yani şimdi bu videoyu izleyen herkes abone olursa oluyor.
Ben sorunu izole edeceğim, siz de yok edeceksiniz.
Neredeyse işte oluyor. Yani yüz kişi izlerse oluruz herhalde. Dur matematik. Hocam. Hocam ben. Hoca vallahi matematik matematik hocası bizim beni gebertecek beni.
Ben de sana gel.
İstemiyorsan bu evde kalabilirsin. Ama bence fazla direnme. Ay sonunda kapı önüne konulacaksın.
Tamam.
Normalde aslında bu videoda şey de yapabilirdim. Aa, rekabette rank kasma ama şöyle bir sorun var.
Eşitlik yeterli değil.
Ben yedim. Aa.
A'da düşman görüldü.
Abi. Bak deli oluyorum gerçekten.
Gözlerini
Nasıl, nasıl vuruyorsun? Nasıl? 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 Ya gerçekten nasıl?
Ne görecek?
Bu arada arkadaşlar videodan sonra e, Instagram'da bir story atacağım. Anket yapacağım. E, o ankette yani konusunu şey sonraki videoda ne yapayım falan olacak. Siz de gelip cevaplayabilirseniz çok sevinirim.
Yedi bir tane o benden.
Normalde Instagram hiç ya, gitmediğim yerler.
Göstersene. Aa, Jet'e vereceğim.
Sevmiyorum.
Oy.
Spike yerleştirildi.
Öyle. Ben arkayı kolluyorum.
Duvar tuzağı hazır.
Adamlar double pick atıyor ya. Arkada eli bu arada. Heaven'a dikkat edin.
Ayakta kalan son oyuncu. Yük flash yerleştirildi. Kör edemeyeceğim.
Evet.
Abi nasıl ya?
Evet evet.
Bakayım bizim durumumuz nasıl? Ben bu kadar üç kill altı ölüm. Şaka mı yapıyorsun sen?
Son sayı.
Bu neydi ya? Bu ne işe yarıyordu? Ben hala ultiyi anlamadım bu arada. Ben hala anlamadım ultiyi. Yani ne yapıyoruz? Nasıl atıyoruz? Anlamadım. Önden siz çıkın. Şimdi bana buradan tak diye yapıştır.
Ne görecekler ki? Spike'ı yerleştirildi.
Reyna onu bana salar mısın ya?
Oha ya. yüz kişi bakıyor oğlum oradan. Ayıptır günahtır ya.
Silahları benim.
Attım ultiyi.
Onlar piklemez oradan.
Abi öf. Neyse patladı zaten.
Bizde bizde.
Ya şu operatörün bir güzelliğine bakar mısın? Ben açıkçası çok seviyorum. Ama Sakura daha mı iyi sanki? Bence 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 söyleyemedim. Oldum böyle. Şey e, şu hani kapanıyor ya şu namlusu böyle sıkınca Rui miydi ya? Bir garip bir şey. Rui staff vardı falan. Ya çubuklu bir şey böyle. Maymun var. Ee, o, onun operatörü daha güzel aslında. Ben niye operatör aldım?
Dolduruyorum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bunu ölürsem ağlarım. Ben niye sinirlenince böyle sesler çıkartıyorum ben?
Bir düşman kaldı.
Ben, ben iyi miyim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Her neyse. Ha bu arada önceki videoda sormuştum, demiştim kameramı açayım mı?
Heaven'dan gelecek büyük ihtimalle.
Açmak istedim. Çünkü anlık tepkimi görmenizi istiyorum yani. Bilmiyorum. Tepkimi görün. Bana ne? Canlandırmaya çalıştı. Ha, hay. <laughs> Bitin, bit.
Bela. Savunucular kazandı.
Bu arada arkadaşlar sizlere çok güzel bir oyundan bahsetmek istiyorum. Age Empire Exodus. Şimdi hikayeli oyunlar sevenler varsa çok derin bir hikayesi olan bir oyun bu. Ee, uzayla ilgili. Ve e, ne derler yani Steam'de Ekim ayında çıkmasını umuyorum. Öyle yazıyor. Ben açıkçası çok heyecanlıyım wishlistimde. İsterseniz siz de wishlistinize ekleyebilirsiniz. Gerçekten harika bir oyun olacağından eminim. Ee, yani geliştirme aşamasından pek haberim yok ama e, fotoğraflarına baktığımda hoşuma gitti. Ve arkadaşlar tişörtünü de aldım oyun çıkmadan. Bu tişörtü <clears throat> sizlere satılır mı bilmiyorum. Ben özel olarak aldım. Fakat e, yani gerçekten güzel bir oyun. Ben seviyorum açıkçası, oyunun fanıyım. Yani bilmiyorum. Umarım siz de oynarsanız seversiniz diyorum ve videoyu burada kapatıyorum. Bay bay.